Merhaba teknoloji tutkunları. Bugün sizlere silikon işlemcili bir MacBook bilgisayara Nintendo Switch oyunlarını oynayabileceğimiz bir emülatör olan Ryujinx'in kurulumunun nasıl yapılacağını göstermeye çalışacağım. İşlemlere başlamadan önce cihazın sürümünün macOS on iki ve üstü olduğunu kontrol edin ve bir güncelleme varsa mutlaka yapın. Her geçen gün güncellenen linklerden dolayı işlemleri birebir browser üzerinden göstereceğim. İlk olarak arama motoruna ekranda gördüğünüz şekilde Ryujinx, Firmware ve ProdKeys dosyalarını aratarak ve çıkan sitelerden indirerek işleme başlıyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz gibi bir klasör oluşturdum ve tüm kurulum dosyalarını oyunlar da dahil olmak üzere bu klasörde oluşturulacak şekilde ayarlıyorum. Daha sonra Ryujinx programının kurulumuyla işe başlıyoruz. Bu noktada küçük bir not, kurulum sırasında güvenlik sistemi ile ilgili herhangi bir hata alırsanız cihazı kapatıp Recovery modunda çalıştırarak bir işlem yapmanız gerekiyor. Bunun için de silikon işlemcili Mac'lerde Power tuşuna Recovery ekranı gelene kadar basılı tutmamız gerekiyor. Ancak bir problem yoksa Ryujinx kolaylıkla açılacaktır. Bu bağlamda ekrandaki adımlara dikkat etmekte fayda var. Tabii cihazınızda bu tür bir hata almazsanız cihazı kapatıp Recovery modunda çalıştırmanıza gerek yok. Ryujinx'in kurulumu ardından ProdKeys ve Firmware güncellemelerini yaparak işleme devam ediyoruz. Bu arada ilgili dosyaların hangi klasörlerin içine kopyalandığına lütfen dikkat edin. Oluşturmuş olduğumuz Nintendo Switch klasörü içinde Nintendo Games isminde tüm oyunları, D L C, mod ve çeşitli ek paketleri yükleyebileceğim bir klasör daha oluşturuyorum. Zira her şey derli toplu olsun istiyorum. Bu arada dostlar, oyunları nerelerden indireceğimiz biraz muamma. Zira Nintendo bu konuda bir hayli kararlı. Bulacağınız oyunların çoğunun linki çalışmayabilir. Çünkü tespit ettiği her türlü paylaşımı haklı olarak banlıyor. Ancak browser'a istediğiniz oyunun adını yazıp sonrasında N S P ya da X G I formatında olacak şekilde aratırsanız birçok farklı alternatifle karşılaşabilirsiniz. Ayrıca WhatsApp, Telegram gibi gruplarda da bu tarz içerikler paylaşılıyor. Bu bağlamda da biraz araştırma yapmanız faydalı olacaktır. Emülatör üzerinden bu oyunlar kurulacağı için bulduğunuz bir oyun Windows ya da Mac olması herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Her ikisinde de çalışacaktır. Tabii içeriklerin güvenliği ve ne kadar sağlıklı olduğu ayrı bir tartışma konusu. Dosya boyutu büyük olan oyunlar parça parça sıkıştırıldığı için ben App Store'da Unarchiver isimli programı kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Partlar halinde RAR'da olan dosyaları tek bir dosya halinde çıkarıyor.
Sonrasında Ryujinx programını yeniden çalıştırıp ekrandaki adımları izliyoruz. Dostlar, klavye ile oynamak zor olacağı için ben Xbox Controller kullanıyorum ve bu ürünü Mac'ime tanıtıyorum. Ancak bildiğim kadarıyla Switch Pro Controller'larda kullanılabiliyor. Tabi kontrolleri sadece bilgisayara tanıtmak yetmez. Ryujinx üzerinden de bir takım ince ayarlar yapmak gerekiyor. Ancak ben bunları standartta bıraktım. İhtiyaca göre daha sonrasında bu ayarları yapabiliriz. Bu noktadan sonra oyunları dilediğiniz gibi çalıştırabilirsiniz. Ancak oyunun varsa bir update'i, modu ya da D L C paketlerini de ekrandaki gibi yapabilirsiniz. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. İnce ayrıntıları ve ayarları biraz programı kullandıkça oturtabilirsiniz. Neticede emülatör olduğu için bazı oyunlara göre özel ayarlar gerektiriyor ama tüm menüler program içinde. Oyunun save dosyalarının nereye atıldığını ya da bu save dosyalarının daha sonra tekrar kurulabileceği ile ilgili bir ince ayar varsa ben bunu çözemedim. Bu konuyla ilgili fikri olanlar varsa ya da bilgisi olanlar varsa açıklamalar kısmında paylaşırsa herkes için faydalı olabilir. Herkese keyifli bir yaşam dilerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.